Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bir genel durum videosunda yine birlikteyiz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar, maşallah Forpus yağmuru devam ediyor. Bunlar bir de satılmış olanlar arkadaşlar. Yani buradan <laughs> bayağı bir eksildi. Maşallah diyelim. Gitti giden gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yalnız bir şeye üzüldüm. Bir fallow'umuz daha vardı arkadaşlar. Onu maalesef ya ben anlamıyorum, bu kırmızı gözlülerden ne istiyorlar? Parçalamışlar arkadaşlar ya. Kocaman kuşu parçalamışlar. Şundan bir tane daha vardı. O da dişiydi. Neyse, ne yapalım artık, kalana iyi bakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, onu parçalayınca ben de korktum. Son bir tane şu ufaklık vardı arkadaşlar. Şu ufaklığı da aldım. Bunu ben elimle besliyorum. Gayet iyi maşallah. Şey yok. Yakında yem kırmaya başlar zaten. Tam kıramıyor şu anda yani. Verdiğim karışım biraz ağır geliyor sanırım. Normal muhabbet karışımı, çekirdek ve çedene karışımı arkadaşlar bu arada sorarsanız. Çedene tabii içinde biraz azaldı. Az miktarda koymuştum. Orta tabakalarda kaldı herhalde. Döküldü döküldü geldi, neyse. Dediğim gibi arkadaşlar buradan iki takım ayrıtıldı şimdiden. Onu baştan söyleyeyim. Diğerleri için fallow hariç rezervler devam ediyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Erkek bolluğu var maalesef. Tuhaf bir şekilde bu kez de dişi yok. Yani geçen üretimde de erkek şeyi vardı. Azlığı, kıtlığı vardı. Demek ki bunlar böyle birbirlerini dengeliyorlar. Yavrular arasında bazı renk farklılıkları var arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bazılarının rengi sanki daha koyu, bazılarınınki daha açık gibi. Yani değişiyor. Tuhaf tuhaf. Her neyse. Maşallah diyelim arkadaşlar. Güzeller sonuçta. Yani benim tam hayal ettiğim gibiler. <laughs> Canlar, bebeklerim diyorum ben bunlara. Öyle. Gayet tatlılar. Ve bunların bir farkı arkadaşlar, öyle muhabbet gibi hemen bunları alıştıramıyorsunuz. Yani önce bir size güvenmesi gerekiyor. Karakterli kuşlar çünkü gerçekten forpuslar. Öyle hemen alışayım, işte efendime söyleyeyim hemen şey olsun. Ne denir? Hemen gideyim parmağı konuyum yok. Kişileri ayırt edebiliyorlar arkadaşlar. Normal Jaco papağan zekasına sahip. Bilmeyen arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Yani o yüzden arkadaşlar öyle hemen heveslenmeyin. <laughs> Yani önce bir güvenini kazanın. Ama o da bir gün bile sürmüyor arkadaşlar. Hemen güveniyorlar, onu da söyleyeyim. Her neyse. Evet. Yukarıya gelecek olursak yukarıdaki takımımız da üremek için yanıp tutuşuyor. Arkadaşlar bitmek bilmeyen bir sezon. Tuhaf bir şekilde. Maalesef bunları sezonun ortasında sadece bir şans verdiğim için Haziran'da bir deneme daha yapacağım sanırım bu kuşlarla arkadaşlar. Eğer ortam ve şartlar 23 derece falan olursa tamam, amenna. Çünkü kuşların gücü kuvveti yerinde. Benim için sezon biraz biliyorsunuz yamuk yumuk oldu. O yüzden onu telafi etmek açısından bu kuşları tekrar üretime atmak bence en doğrusu olabilir. Yani bana öyle geliyor. Çünkü gerçekten bu kuşların vereceği yavrulara ihtiyacım var. İkisi de maşallah öküz gibi. Maşallah inşallah. Yavru çıkartmışlardı söylemiştim ama bir yavru çıktı, kalan yumurtalar boş çıkmıştı. O da ilk deneyim için bence çok çok normal. Çünkü bu kuşlar biliyorsunuz daha 1 yaşında bile değil arkadaşlar. 7-8 aylık falan var. 9 aylık belki bilemediniz. İşte yaz tatiline kadar 10 aylık, 12, 11 aylık olacaklar tam zamanı. Evet. Hemen buraya gelecek olursak arkadaşlar. Benim deli mavim. Buradan arkadaşlar şey yatıyor. Ne denir? Kong'un kızı. Yalnız kafa tüylerinde erkeğin yolduğunu fark ettim arkadaşlar. Gene çıkıyor. Yumurtalarımız dolu maşallah gördüğünüz gibi. Bu yumurtalardan bir tanesi torun oğluna ait arkadaşlar. Yani torun oğlunun çocuğu. Hangisi bilmiyorum artık. Bakacağız. Bu güzel güzel yatsın, biz bunu daha fazla rahatsız etmeyelim. Erkek böyle bazen dişi yiyorlar arkadaşlar. Bu French mod falan değil. French mod değil. Erkek kızgın. Farkındayım ben. Bu deli mavi zulümkar bir baba olacak. Kafasından ne mal olduğu belli zaten arkadaşlar. Buradan dediğim gibi nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çok maşallah çok boylu bir kuş arkadaşlar. Çok boylu. Bu soylardan elimde var. Evet. Yani rahat kuş arkadaşlar 25 santimden fazla yani. 25 santimden fazla bir kuş. Maşallah. Evet. Yukarı gelecek olursak burada kremino erkeğimiz yine baba oluyor. Evet, bunda da bakalım leslingimize. Yatıyor arkadaşlar. Bunun da yumurtaları dolu, bakmıştım. Şöyle görün. Dolu bu yumurtalar arkadaşlar. Aynı şekilde bunlarda da bir tane torun bebeği var. Çıkarsa göreceğiz arkadaşlar. Kendini zaten küçücük muhabbet kuşlarının yanında belli eder o. Hemen buraya gelecek olursak burada bir Forpus takımımız var. Bu Forpus takımını arkadaşlar bir kardeşimizle Cennet'le takas edeceğiz inşallah. Öyle düşündük. Yani bende fazla var zaten. Bu şekilde gitsin. Maşallah. Biliyorsunuz yumurta ve yavru çıktı ama maalesef bir talihsizlik oldu. O da ilk deneyimde. Hayırlısı olsun. Bakalım. Arkadaşlar buraya gelecek olursak maşallah Lutino ayı oldu arkadaşlar. Maşallah diyeyim, şu kuşa nazarım değecek diye korkuyorum yani. Hayvan gibi bir şey oldu arkadaşlar bu. Buradan nasıl <laughs> görünüyorsunuz bilmiyorum ama şöyle bir bakın arkadaşlar. Kafesin boyutlarıyla kuşun boyutlarını bir muhakeze edin. Yani muhakeme edin. Pardon. Evet, Türkçe özürlü.
Dediğim gibi arkadaşlar bunu yalnız kafam karışık. Bu erkek buna ufak mı kalıyor diye düşünmeye başladım. Torunoğlu şuradan göz kırpıyor. Yani Blutino'yu Torunoğlu'yla eşlesek mi diye düşünüyorum. Çünkü Torunoğlu da gerçekten boylu poslu bir hayvana dönüştü. Öküz gibi kalıp patlattı. Şöyle görürseniz arkadaşlar. Evet, onunla mı eş yapsak yoksa kardeşiyle mi eş yapsak bilemedim. Size de kardeş eşleşmesinden doğan sağlıklı yavruları göstermek açısından böyle bir çiftleşme, eşleşme önerdim. Yani dediğim gibi dişi çok kızgın arkadaşlar, hazır. Erkeğe yem falan kusuyor hatta ama maalesef dediğim gibi önümüzde bir taşınma var. Onu halledeceğiz. Yukarı gelecek olursak arkadaşlar Vampirina kendini yoldu. Üremek için böyle bir şey yaptı. Acilen zaten çok az bir zamanım kaldı. Acilen bunlara yuvalık takacağım. Hemen üremeye versin kendini. Kuş kendini işte. Forpus nerede başlayıp nerede bitireceğine kendi karar veriyor. Siz karar veremiyorsunuz arkadaşlar. Bunların da ilk yumurtlamalarıydı. Kırmızı gözleri yedi. Yam yam Vampirina. Maalesef ama siyah gözleri büyüttü. Ben de bunu anlayamadım. Evet, tuhaf bir şey. American Yellow maşallah iyi ama ben bu takımı da ilk çiftleşme yani ilerleyen bu sezondan sonra bozacağım. American Yellow'u Fallow'a vuracağım arkadaşlar. Hemen buraya gelecek olursak benim en sevdiğim takımlarımdan. Vallahi arkadaşlar bunlar da hazır. Gideriz diyorlar yani bir ağız daha gideriz biz diyorlar ama dinlensinler istiyorum. Fazla bir ağız almadım bunlardan. 2 ağız mı aldım, 3 ağız mı aldım tam hatırlamıyorum. Bu sezon yani ama keyifleri yerinde maşallah. Biz burada izliyorlar Kırık Kanat ve Babacan. Bebekleri de bende. Bir tanesi gidecek hafta içi. Bir tanesi kaldı. İsteyenleri şimdi göstereceğim zaten. Bu takımda arkadaşlar maşallah fallow veren bir takım. Bu takımımız kalacak. Bu takımımız bizde. Bunlar dediğim gibi yavruları büyüttüler. Fallow'a kıydılar. Kalan yavrular da geldi. Yani ortalama 8 bebekten kaç tane? 6 tane mi? 7 tane aldık galiba. 7 tane almış olmamız lazım. Satıldı çünkü bir iki tanesi de. 7 bebek, 8 bebekten 7 tane mi geldi? Yok pardon arkadaşlar. 8 bebekten 6 tanesi kurtuldu. Bir tanesinin öldüğünü unuttum. Evet, bir tane de ölmüştü. Evet, gözleri ömre bedel bir dişi. Maşallah. Hemen buraya gelecek olursak benim muhteşem ikilim. Bu sıralar sevdalara bilgi başladı bende. Sevda cennet. Neden? Yani bilmiyorum. Arkadaşlar şunlara bir bakın ya. Çok tatlılar maşallah ya. Oy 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 oy. Bebişlerim benim, canlar. Kaç tanesiniz? 5 tanesiniz. Arkadaşlar çok tatlılar maşallah. <laughs> Gelin bir sevelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat rahat sevebiliyorum. Birazdan annesi parmağımı kaparsa ama bu rahatlık gider. <laughs> Evet, anne çünkü Shakira psikopat psikopat bakıyor. Evet arkadaşlar, iki tanesi bende kalacak şu üst üste olanlar. İnşallah biri erkek biri dişidir. Hiç fark etmez gerçi. Bunlara eş yaparım. Diğer 3 tane mavi için rezervler açık arkadaşlar. Gerçekten güzel kuşlar, kaçırmayın derim ben size. Gördüğünüz gibi maşallah gururlu babamız, güzel annemiz, canlar be. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar biraz farklı mutasyon sevda üretmek istiyorum. İnşallah başarırım. Birkaç takım oluşturacağız. Ve en sevdiğim grup arkadaşlar maşallah diyelim. En bizim geleceğimiz gerçekten hayırlısıyla büyüyorlar. Daha bebişler. Daha hala bebişler. Ama bazıları gerçekten şimdiden ben buradayım diyor. Çok iri kuşlar oldular arkadaşlar. Gerçekten yerliyle alakaları bile yok. Bazılarının var da. Ama bazıları da mutasyon olarak böyle bir yerli bulamazsınız arkadaşlar. Böyle mutasyon yerli olmaz. Klasik basit İzmir muhabbetlerinin, yani biz İzmir muhabbeti derdik eskiden, mutasyonları bellidir. Hep standarttır. En fazla spankla ve parçalıya kadar çıkabilir. Onun dışında arkadaşlar sarı yüzlü parçalılar da olur. Sarı yüz maviler de olur ama bu tarz arkadaşlar sarı yüz çekinik parçalılar çok nadirdir. Zaten bunların da şeyden, tiplerinden şeyleri belli. Bir noktadan sonra patlayı patlayı veriyorlar arkadaşlar. İnşallah güzel yavrular alacağım ben bundan. Dediğim gibi planlı projeli bir seçiş oldu bunlar. O yüzden hiçbirini satmıyorum. Kesinlikle bunlar için arkadaşlar Instagram'dan falan teklif sunmayın. Bu kuşlar benim dediğim gibi 12 bir düzine yerli takımım olacaklar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunları üretimde kullanacağım. İnşallah gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Tepelinin bakın tepesi iyice ortaya çıktı. Görüyor musunuz? İyice tepeli olmaya başladı. Tam bir kırma Gloster gibi bir şey oldu yani kafası. Bu çok hoşuma gidiyor. Keşke erkek olsaydı çok tatlı olurdu diye düşünüyorum. Ama dişi sıkıntı değil arkadaşlar. Dişi olsun bizim olsun. Evet. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu karanlık çekimler de bitecek. Hiç merak etmeyin. Yeni yer felaket ışık alıyor. Evet. Hemen şuraya gelecek olursak şovlarımız arkadaşlar. Maşallah. Şovlar ayı gibi oldular. <laughs> Bayağı bir kalıplılar arkadaşlar. Anaç şovlarımız biliyorsunuz. Bakın iri bir çek yanlarında nasıl duruyor işte. Gandalf'ı falan görüyorsunuz. Vallahi bunları da iyice besliyorum arkadaşlar. Güzel güzel. Gandalf merhaba. Oğlum gel. Gel. Ya bana tripsel davranıyor. Üzülüyorum gerçekten. Neyse ben onun gönlünü almasını bilirim. Dişisi gittiğinden beri bu kuşta böyle bir yani umursamazlık gibi bir şey var. Bakın arkadaşlar mavi torun oğlunun şeyde ne denir? Karısı da burada.
Şey de burada. Nerede o? Texas baba, taşıyıcı babamız da burada. Onu da arkadaşlar kızlarından biriyle eş yapacağım. Burada bir tane grimiz var. Ayı bu Yogi. Evet bunlar da ve benim güzel oğlum Kong. Maşallah. Arkadaşlar Kong'a bir şeyler oldu. Böyle 2 yaşta tam bir hayvana dönüştü. Kafa yapısı falan çok hoşuma gidiyor bunun ya. Gerçekten kafa yapısı falan tam sağlam böyle. Şöyle bakarsanız arkadaşlar yakından kafa yapısı çok iyi. Yani büyük koca kafalı kuşlar. Zaten Show Jumbo'da arkadaşlar koca kafa rolü oynar. Koca kafalıysa mesela kirpi kafa da öyle. Kafaları böyle şişkin olacak. Kafaları büyük olacak arkadaşlar. Maşallah. Evet. Hemen yana Texas çetesine gelelim. Arkadaşlar kuşlar patlamaya başladı. Maşallah. Bunlar da patlıyor. Ya şu kuş gerçekten jumbo ayarında bir kuşmuş. Kasaya mı karışmış ne? Benim gözüm onu seçmiş. Gerçekten bakın sana arada çok fark yok arkadaşlar. Tabii ki jumbolar, şovlar daha büyük. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da onlara yetişmiş. Albino DF. Bunun eşi belli. Bunu bu yandan bir tarçın erkeğe vuracağım. Çünkü çıkacak sonuç Texas gibi olacak gibi. Ben öyle düşünüyorum. Renk kuşum da burada tüye girdi garibim. Arkadaşlar artık dinlensin bir zahmet. 3-4 ağız yavru verdi biliyorsunuz bu sezon yine. Yani bu sezon darsı. Gerçi bu sezon yine diyorum. Bu sezon <laughs> zaten bunun ilk ağzı pardon. Biliyorsunuz bunun anne babası arkadaşlar benim İstanbul'a sattığım kardeşimizin gelip aldığı arkadaşlar Painted ve Rainbow'du. Rainbow'la Painted da benim kendi yavrumdu. Painted Songül'ün oğluydu. Rainbow'da biliyorsunuz 9 kardeşlerden yakaladığımız ilk Rainbow'du arkadaşlar. Maşallah. Dediğim gibi kuşlarım benim kendi içlerinde arkadaşlar. Hep yani sülalece kendi içlerinden, dışarıdan çok az kuş geliyor. O yüzden her zaman kendi kanlarımı ve güveneceğim birkaç yerden alacağım kanlara bakıyorum arkadaşlar. Maşallah bunlar da güzel. Evet. Buraya gelecek olursak bunun altını temizleyeceğim birazdan, sırf size göstereyim diye temizlemedim. Yumurta atmış. Deli misin kızım ya? Ha, deli misin? Gerçekten arkadaşlar. Ben üretmek istemediğimde üretmeye çalışıyorlar. Şu anda canımı acıtmıyor. Oynuyor. Oyun için yapıyor. Biliyorsunuz Mucize benim elime doğan ilk Forpus şeyi, bebeği. Kendisi 2 yaşında şu anda. 1,5-2 yaşlarında. Ama Forpuslar arkadaşlar 20 sene yaşadıkları için 2 yaş demek Forpus için hiçbir şey demek. Muhabbet içinse neredeyse yani olgunluğun şeyleri demek. Evet, bunlar da böyle. Aşağı inecek olursak kalıbı görüyor musunuz arkadaşlar? Yakışıklıya bakın. Size dediğim deli mavinin bu soyundan gelen bir kuş arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Öküzü görüyorsunuz maşallah. Burada öküz olan öküz olana. O kadar diyeyim. Patlamalar başladı arkadaşlar. İşte patlama dediğimiz bunlar. İlk tüyler bitiyor, gidiyor arkadaşlar. Daha 6. aylarında öyle bir patlayacaklar ki hele bir yaşa geldiklerinde bunları tanıyamayacaksınız. Şu kuş bakın çok çelimsiz geliyordu bana. Şu arkadaki tarçın. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bir de bir boğazım gıdıklanıyor.
Arkadaşlar bu kuş bana çok çelimsiz geliyordu. Tamam mı? Bunu biliyoruz işte yandaki DF ile eşleyeceğim. Bakın göreceksiniz nasıl çıkacağını yavruların. Belki şey alabiliriz. Texas dişi alabiliriz. Yani inşallah alırız. Dediğim gibi şimdi hayvan gibi olmuş arkadaşlar. Bakın en kalıplı kuş burada şu. Bununla arkadaşlar Tombiş'in torunu şu. Bir de Tombiş'in bir torunu daha var şu. Bu Tombiş'in torunu dediğim gibi arkadaşlar şey satılık. Yani bunu isteyenler ayırtabilirler. Takaslar da düşünülür. Onu söyleyeyim. Tabii yerli ya da çek muhabbetiyle değil. Bana dişi lazım arkadaşlar. <coughs> Dişi ya da sevda papağanı falan olursa, takas etmek istediğiniz herhangi bir kuşunuz olursa bakın bunu vereceğim. Bu Tombiş'in torunu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hayvan gibi bir kuş arkadaşlar. Şunun kadar olmasa da gerçekten hayvani. Maşallah. Gördüğünüz gibi hepsi büyüyor. Hepsi el emeği. Arkadaşlar bir maşallah deyin. Kanatlıdır. Daha ilerini Allah size versin. Buradaki tek sorun ne biliyor musunuz? Çok fazla yeşil var. Ve yeşil inanılmaz baskındır. Buna bir çare bulmamız lazım. Başını bağlamamız lazım. Kalıp olarak çok iyi ama baskın. Yani ben şu kuşu kalıp büyütmek için Teksas'a vursam %90 bunun genleri gelecek. Dolayısıyla da Teksas alma şansımız neredeyse sıfır olacak. Evet. Gelelim Yeni Doğan çetesine. Arkadaşlar Yeni Doğan çetesi. Bunlara Yeni Doğan çetesi diyorum. Gördüğünüz gibi bunlardan oluşuyor. Babacan'ın veletleri. Ondan sonra şunlar griler bende kalacak bildiğiniz gibi. Çekilir misin? Evet, burada görüyorsunuz. Burada gördüğünüz çekler var bazı. Şu mor kuş verilecek arkadaşlar. Onu istemeyin. Onun dışında bakın şu sarı yüz tam bir fırlama arkadaşlar. Bırakır mısın? Kong'un torununu tartaklayan var ya şurada. Arkadaşlar şu var ya, şu fırlamanın bayrak sallayanı. Acaba damızlık mı ayırsam diyorum. Gerçek bir psikopat. Gerçekten kaçırmayın arkadaşlar. Bunu alan kesin yani üretir diyorum ben bu kuşu. Yani tabii kesin diye bir şey de demeyeyim de herkese gaga atıyor bakın. Çok kızgın. Yani resmen kümesin ağası gibi geziyor. Bana da kafa tutuyor bazen. Bakın ben parmağımı falan uzatıyorum bazen. Böyle beni de ısırıyor falan. Aha bakın ısırıyor arkadaşlar. Vallahi ısırıyor elimi şu anda. Beni de ısırıyor. Yani hiç kaçma yok. Geri vites yok altında. Bak. Neden bilmiyorum. Bana da şey yapmıyor fazla böyle. Saygı göstermiyor. Aa bu. Bu var ya, bu çeklerin kraliçesi olur. İsteyen varsa kaçırmasın. Aynı dişiden bende var. O yüzden sırf şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani damızlığa koymayacağım. Öte yandan albino ve lutino erkekleri, kremino erkeklerimiz var.
Maşallah. Şu dişi galiba ama bilmiyorum. Bir tanesi erkek ya, bir tanesi dişi. Erkek olan şu olması lazım. Evet bu. Bu erkek olan. Onun dışında da arkadaşlar Kong'un torunları var. Kong'un torunları, kızının çocukları. Gördüğünüz gibi öküz gibiler arkadaşlar. İsteyen varsa bu yeşilleri de kaçırmasın. Normal muhabbet kuşuyla arasındaki farktan anlayın. Bu kuş ondan daha büyük ay olarak. Onu söyleyeyim. Bunlar daha bebiş. Tam eğitmelik. Yani ha benim şey olsun. Ne denir? Şey kuşlarım olsun diyorsanız ne denir? Hem kalıplı hem eğitmelik kuşum olsun diyorsanız bunlar birebir arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. Ona göre. Evet, kaçırmayın derim. Maşallah. Evet, yeni doğan çetemiz de böyle. Evet, albino erkek. Evet, albino erkek gördünüz mü arkadaşlar? Albino erkek gördüğünüz gibi. Nadirdir arkadaşlar. Bu da öyle her yerden çıkmaz. Sadece bazı genelerde vardır. Yani nasip olmuyor. Çok şey değil. Kırmızı gözlü kuşların %90'ı dişi çıkar. Evet. Ben şu kuşlara bir mama basayım arkadaşlar. Forpus isteyen, sevda isteyen ve muhabbet kuşu isteyenler arkadaşlar Onur Cokalekoglu Instagram'dan iletişime geçebilirler. Ben şeyde yazacağım bilgileri zaten. Videonun şeyine sabitleyeceğim. Arkadaşlar Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Dediğim gibi büyük bir hazırlık içindeyim. İnşallah her şey güzel olacak diye düşünüyorum. Allah utandırmasın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok zor günler yaşıyoruz. Bir de yani dini vecibelerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur. Bir an önce şu korona belasından kurtuluruz. Ülkecek rahat ederiz. Gezdiğimiz, eğlendiğimiz, sarıldığımız, kucaklaştığımız günler geri gelir. Gerçekten hayatın tadı kaçtı. Yani gene buna da şükretmemiz lazım ama yani dediğim gibi arkadaşlar İnşallah Allah sonumuzu hayır eder. Kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.